Şimdi çekiyor, görmüyor musun daha ya?
Kız ha şimdi şimdi.
He canım.
Vallahi bak.
Çekiyor ya.
Talha bile çekiyor öyle şey.
Hasan abim neredeydi? Bir
Yok musun varsa çekti dedi de.
şeyde oyun oynuyorlardı kayınbabam gibi.
Yolda.
O anda biri para attı. Burada paralar topluyor şimdi, tamam mı? O anda filmde göstermiyorlar daha. Bu diyor ki ben para toplamıyorum diyor lan. Hasan diyor sen para topluyorsun diyor şey. Bizim Mustafa.
Ah içine
Ya her neyse canım şimdi adamın adı başka şey mi diyeceğim? Şimdi bu diyor ki sen para topluyorsun. Yok lan diyor, ne para toplaması lan diyor.
Ha şimdi çekti şimdi.
Bu zamana kadar bir de televizyona taktılar şey kamerayı, tamam mı? Televizyonda bu bir de bir ağlıyor, bir alıyor parayı, bir ağlıyor, bir alıyor parayı.
Şimdi çekiyor.
Şimdi çekti şimdi. Hele bak bu da böyle durmuş.
Dur kazalım gelirse hatıra.
Ve çekti daha.
Böyle.
O zaman herifin kucağına şöyle de tam hatıra kalır. Bak.
Ya ya.
Allah
Oraları tuttu karıştırma.
Senden büyük hep adamlar var.
Ya. Yüz yüze değil mi?
Büyük mü? Anne konuşuyor ki.
Ha?
Sınır akıyor.
Hasan sen mi büyüksün ben mi büyüğüm?
Bak hele eski yemekler
A anamı, anamı
Hasan.
ilanı çekti.
ben tutuyorum, ağamı kucaklatmıyorum, ağamı bir itiyor bir kaçıyor.
Lem Hasan.
Geç şuradan diyor.
Hasan.
Gitmeyen de büyük var, güçlü var,
Hey.
Sen mi büyük ben sen büyüksün?
imanı beğeni gibi.
Şimdi ben senden büyüğüm.
Ben.
Oğlum var bir Hacı mı kızım büyük sen mi?
He he. Hacı Muris büyük bizden ya.
Bu eniştem senden büyük mü?
Ha.
Murat'tan da büyük var.
Ecik de biz çıkar, siz mi çıkacağız ya? Allah Allah.
O kuruş da olmuyor.
Bak ben diye ben ben
Ne demek ya? Nurizen işlemiş, bağırmış Mustafa dayım kırıyor sandalyeleri.
Ha kendimi hadi çek.
Ulan demiş parayı veren benim, kıran sensin, vurucu ulan bu deli demiş ya Mustafa dayı bırak. Evveli kırardı Mustafa dayı hepsini hiç kırmazdı.
Hepsini mumu kıracak, birine ben kırayım demiş, tamam mı?
Ulan nereden çıkarttın şimdi la?
Ne mi?
Ana!
Enişte Mustafa dayım yoğurduydu.
Hey!
yeni ben
Nasıl ettiydi?
Bak şimdi onu götüreceğiz kardeşim canım.
Komik çocuklar.
Ne, o nasıl ettiydi? Nasıl kırıyordu?
Neyse ben de kırdım o kırdı.
O nasıl kırdı yani?
Ulan ben parasını verdim, hepsini bu mu kıracak? La birine ben kırayım diyorum. Ya lan kırmaya var.
Ha ha.
Bu da vuruyor mu sandalyeye?
Sen
Pat pat. Bir de bu gelmiş ki bağırmış ki bu da vuruyor sandalyeye.
Bana da
Aman ey, bunu da kaybettik. Aman ne var ne var canım şurada.
Günaydın Allah söyle.
Sağlam. Valla.
Bunu götür, bunu götürdük şey bir sinaya bu çıktı kavağın başına.
Doğru küme çuval bile.
Ana, ulan yavrum in aşağı.
Para bir kadar kadar çeker.
Fethi gitti kavatın başına indirdi.
Küme çuval bile. Yürü.
Ondan sonra hastaneye götürdü.
Keseyim kavağı diyeceğim anasını.
Hastaneye götürdü. Doktor dedi ki o kim dedi ya? <coughs> Şunu getirin yanıma dedi. Ondan sonra içeri götürdü bunu. Doktor buna bir iğne vurdu sesini bir de kesti.
Şimdi Hacı Mustafa da gidiyor öyle.
<laughs>
O da mı şimdiden geliyor?
O kavağı çiftine baltaya ne kadar ben de kavağı kes.
ne mi? Ne oldu? Geldi sandalye mi kırıyordu? Nasıl etti?
Sandalye ulan
Satılmışa dedim yarın babanı
Ee?
içeri girdi tuvalete
dedim.
He.
Götüreyim dedim.
ama bağırıyor, bağırıyor, bağırıyor.
Allah razı olsun.
Ondan sonra içeri eve geldi.
Vallahi dedim bana götürün babamı çalayım.
Sandalye çalıyor ya. Ulan dur sen dedim la.
satılmışı hususiyeydi.
Seninle mi uğraşacağım? Biraz ben kırayım sen dedim.
Ben bir de halkı
Ondan sesini kesti.
Yani şimdi bir daha farkı var. Allah aşkına satılmışı
Oraya çekiyor oraya.
Fadime karnında
hususiyeydi.
Yok
bir
<laughs>
la yok la.
Valla çocuk da kuyruğunu sürüyor.
Kedinin kuyruğunu ağzına biri de karpıza gitti çocuğun biri.
Bak bak kedinin ağzına veriyor elini bak hele.
Kedinin kuyruğunu
Kuyruğunu veriyor.
Anam yaşa benim bir kedi var.
Hıy pisliğinden.
Bir kedi var benim.
Limon.
Akşamaca akşamaca
Limon.
Limon limon.
uğraşırken başımı bekliyor lan.
Limon yiyor.
Ha.
Genç o da.
Vallahi.
Biri de karpuz yedi ya çocuğun biri de.
Şu çocuğun da. Yine Şaban diyor ötekinin ağzı ne kadar büyük bak ya. Vallahi.
Kavga diyorlar.
Şurada limon.
Komik çocuklar.
Allah uy uy uy.
Biri karpuz dedi, karpuzu kişiler girmiş.
Birkaç tane resim attım gördün mü lan?
Baktım şimdi ya.
Uy.
He?
Şimdi baktım ya.
Çocuğa gözlerini nasıl açıyor bak. Korktu korktu.
Hasan'a.
Merinos koyun yirmi yedi
Bir şey gösteriyor
O
Bak bak hatta.
kilo geldi o. Kestim.
Üya gitti nasıl olduydu üya düğüne götürdüler de sizi suçladılar o nasıl olduydu? Bir anlatır.
Kaylara.
Kaylara he he bir dava duydum böyle.
Sağ ol. Onu şeye çekecek konuş hele.
Kim dedi sana?
La o nasıl oldu? Eskiden ne yiyecekti ya?
Onu ben, onu yaptığı işi ben biliyorum da.
E konuşmasa bir şey yok.
Bir anlat hele ya nasıl oldu?
O şimdi buraya çekecek bizi satacak memlekete.
Konuş konuş da karışsın.
Ne
Ee, <laughs>
Yavrum bu çakılmışsın.
Yarın cennette bakan Hasan dayı.
Ne diyor ki zaten?
Yarın cennette bakan Hasan.
Yavrum bu çakılmışsın. Bizi satacak.
Ağzına ağzına.
La yok nereye satıyorum la?
E ağzında duracak ne satıyor.
Ya.
Ne mi? Nasıl oldu? Oraya gittin ne yaptınız?
Ya yaşak bu oyuna kalıyor.
Ya bir anlat ya oraya bir anlat hele nasıl oldu? Orada çok heyecanlı oluyordu. Anlatıyordu böyle. Gidin elin adamını suçla.
Kim bu?
Ev sahibini hem yattıkları yere veriyorlar hem de adamı suçluyorlar.
Ya Ayşe beni konuşturacak merak etme.
Ya nasıl suçlan ya?
Eskiden ta eskiden.
Sen de konuş da adam seni
He.
Bankadan,
çekiyor.
Dur hele.
bankadan para alıyor.
Hocam.
Müdür dedi ki bu on yetişmez dedi. Yarın dedi alışırlar dedi. Oradan ulan koya hani eski gibi araba yok bir şey yok. Binip gelemiyor. Dedi ki orada Koylu Mustafa'nın bir arkadaşı varmış. Dedi gel ha Hasan Ağa, Şabet'e Muğlu sen dört yüzde. Buna dedi motor burada dedi. Kaydara çıkar.
Çekerekte mi oluyor?
Sabahlat her sabah geliriz dedi. Paramızı alırız dedi.
Aha üçü de düştü eşekten.
İyi dedik. Ulan oraya vardık, kaylara vardık. Yemeğimizi, yemeğimizi
Eşekten düştüler.
Şunlar
yedik.
Çocuklar.
Allah razı olsun karı.
Eşekten düştü.
Yemeğimizi serdi yedik.
dolaptan yoğurdu kapıya geçiyor.
Çocuğa bir şey yer, yoğurt yiyorlar.
Siz oraya bakacağım.
Şimdi yatakları serer, serdiler. Biri demedi ki Allah rahatlık versin arkadaş dedi. Biz bu eve zorla mı geldik içeride ya? Böyle şey dedi, bizi getirmiyordu falan.
Ya kalk hadi götür.
Kendi kendimize konuşuyor. Adam salondaymış. Kabadayı diyorlar adama. Hasan Ağa dedi geliyorum dedi. Üf dedim bir şey öğrettim lan ben gerçekten mi baba. Git gaz boşluydun dedi. Ulan bir de duruyordum sabah erkenden kalktı bir karı sabah namazına kalktı. Karı çıktı geldi. Hasan Ağa ne oluyordu? Vallahi namaza kalktı dedi. Dedi ki bak Hasan Ağa ben sana bir şey diyeyim.
Mama.
Bizim herif haksızdı. He? Size Allah rahatlık versin diyeceğiz. Size Allah vermezse geleceğiz dedi. Ama dedi bizim herif haksız. Haksız bacım diyor.
İzliyor musun?
Burada bir diyor.
Ha bak bak.
Senden başa geleceği bilmiyor ki.
Öyle ya.
Burada ne ya?
Araya da.
Dedi ki Hasan dedi sen de sen de haksızsın dedi karı bana.
Ben senin telefonu şuradan çıkarttım.
Ne kadar haksız değil mi koydun? Bizim dedi. Kardeşim sen de haksızsın dedi.
Gel buraya.
Bizim herif haksız da sen de haksızsın. Ya abla ne haksız dedi. Dedi ki kardeşim ya. Zaten evden utanıyordum. Şöyle beni kıyıya çekseydin. Ben böyle böyle yatağa kaçırıyorum, çocukluyorum deseydim dedi. Altına dedi koz kordum. Naylon sererdim.
He.
Ocağa korkalaşacak kış günü ben bu dedi yatağı nerede kurutayım dedi.
Alo.
O ne lan dedim. Arada sonra ben mi konuşuyorum ben şöyle yok mu? Olur diyorum bana.
Allah Allah.
Allah'ım bu ne yarabbim.
Kim sürüklenmiş?
Dedi ki ben şöyle dedim.
O dört tane içine onları.
Düşünme dedi kalk. Hadi hadi camiye gidin gelin dedi. Karı zehir kesildi.
Anam karı
Oradan nasıl söyledim camiye gittik geri gelirken dedi ki Karamanmış'ın Ladime'nin kocası Saadet Hoca. Dedi ki böyle böyle kabadayı. Gel Hasan Ağa'ya müsaade et dedi.
Aha da işte.
Bizim orada çorba var getirdi. Nereye müsaade ediyor lan dedi. Yavru çocuk bir çocuk dedi.
Aha burada var.
Alo. Temel utan.
Herifine bak dedim bu ne ya? Bir de aldı getirdi şimdi oraya koydu.
Başıma ne
Nasıl çalıyor adama?
Evet.
Abdest aldı.
Evet.
Su dökmüş yapar.
Ha,
Evet.
Ulan
ayaklarım kokuyor.
Değiştiririm şimdi.
herkes konuşuyor biz yaranda arada pis pis
Merhaba abi namaz kılalım.
Hemen bana ver hangi olmak ya?
düşünüyor. Bir de karı geldi şunu çeneme kalk Hasan Ağa ne düşünüyorsun dedi. Ne diyorsun dedim. Dedi ki kalkı dedi bizi herif getir dedi. Bizi herife kaç kaz dediydim dedi bir kaz. Ama sen beş kazı borçlusun dedi. Olur mu olmaz, olur mu olmaz.
Ana.
Dedi ki kazı getir vallahi kesiyorum Hasan ne diyorsun? Abla kesme. O zaman hoca dedi ki bana inanmıyorum hoca sorguladı dedi. Elimi tuttu şöyle yatağın üstüne loç, loç, havayı ağzına dedi.
Alo.
Karı mı yapıyor?
O karı dökmüş kafirin karısı.
Alo.
Hani kocasını kaz boşalttı.
Evet. İşte karı kurtarıyor.
O zaman neyse o işleri bitirdi. Karı dedi ki yavrum Hasan ağa dedi.
Ana.
Sen ay.
Ya sen demiyorsun benim donumda yaşlık bir şey yok değil.
Kime anlatıyorsun ki?
Allah Allah.
Yatağa diyor yatağa. Koruğa korkalası bak loç loç diyor yatağa.
E?
Bir tatlı dökmüş.
Aman.
Suyu niye döküyor sebep?
Ya kocasını
Çocukladın değil.
Koya kaz sesi borcunu edecek, silkecek.
kocasını suçladı ya. Ha.
O da bunu borçlandırıyor ha.
Yavrum dedi.
Allah ya.
Sen dedi kabanlarını karıştıran da dedi. Kurtarsan sağa kalkırsan ne mi dedi.
Buyur anam, kadın maşallah.
Hmm, sen yamacına bak diyor dedi.
Bizim karı olaydı kes kocu derdi ya.
Ben kestim.
Derdi bizim ağa bu tahta dedi. Korku çocuklamasın dedi.
Allah Allah.
Hava derdi.
Ben de derdim.
Kendin misafir.
Ver ya sen.
Yok.
E sen demedin mi buna?
O sana sığırdı.
Rahmetli Emmi
Kocama
Ben niye sen
oğlum.
derdim.
onların yanında alçak edeyim?
Ondan.
Kazı kazı keser.
Rahmetli Fadime.
Yok yok.
Diye.
Şimdi oradan biri gelsin de evde kocanı suçlasaydı sen derdin ki kessin kocam derdi.
Ne?
He.
Üç tane tavuk mu diyorsun, ha bunu kes.
Gelinin oğlu bizim diye nerede çalmış şandılıymış.
Kazıyor tavuk kes.
Gelini var bizim köyde sen uşaklıyım.
Ne arıyorsun ki lan?
Ayol elim o pencere, eski pencerelerden bunlar.
Nasıl yuttuluyor?
Yakını
He.
Nasıl net çekiyor.
Uşak mı?
Bunu yutuyor Mustafa.
Almanya'da uşaklarda kurtçuymuş.
Hatice bak bak.
Donlar ayağında yokmuş.
Bak bak. Bak hele bak Hatice bak.
Bizim hoşaklar.
Nasıl alıyor.
Feride'nin filmine bak.
Feride'nin
Emmi
Ha iptal ettiler.
filmini, ikimizin filmine baksana bak, elimi kaldırıyor bak.
oğlu beni bir dinliyor mu hele? Biz seni dinledik ha.
Bak bak.
Hele.
Bizim.
Deli vardı mı ne dedi rahmetli ha.
<laughs>
Üzüm ocağını diyor bir tencere pişirdim diyor bıçaklığımı öne koydum diyor. Velinin oğlu ne şimdi diyor sufraya serdik pilav pişirdik üzüm ocağını. Helmimi diyor Almanya'da uşaklar mı kötük kötük üzüm ocağının içine düştü.
Lan.
Ondan sonra diyor.